Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve bihi nesta'in. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin ve seyyidel ahirin. Değerli dostlar, şu anda ezan-ı Muhammediye okunuyor. Rabbim bu okunan ezanlar hürmetine bu ümmetin üzerinde bu bela def etsin ya Rabbi. Bu ezanlar hürmetine ya Rabbi bizi içinde bulunmuş olduğumuz bu musibetten ders çıkaranlardan eylesin inşallah. Muhasebe edenlerden eylesin inşallah. Bundan ders çıkarmalıyız. Bundan ibret almalıyız. Maalesef bunlar hepsi bir imtihandır. Cenab-ı Mevla bunları bize gönderiyor ikaz niyetiyle ki ümmet kendinden ders çıkarsın. Elbette ki şer görünen birçok şeyde hayır da vardır. Bakın, bakın yüzlerce işte efendim söyleyeyim birahane, kahvehane, efendim söyleyeyim kötü yerler hepsi kapandı elhamdülillah. Yeryüzünde milyonlarca kötülük yapılıyordu. Fuhuşat yapılıyordu. Ama Mevlam ne yaptı? Böyle aldı, böyle bir hastalık yolladı, hepsini kapattı. Tabi bunun yanında yani yaşın yanında kuru da yanar tabiri, kuru yanında yaş da yanar tabiri vardır. Elbette ki zarar da olacaktır ama faydası daha çok olmuştur. Ölenler mutlaka şehittir, manevi şehittir. Rabbim onların miadını doldurmuştur. Bu vesile olmuştur. Geçmişte peygamberlerden de bu sadır olmuş. Ashab-ı kiram döneminde aynı veba, benzer veba çıkmış. Yaklaşık 30 bin tane sahabe-i kiram şehit olmuştur bu hastalıktan. Dolayısıyla ölenlere Allah rahmet eylesin. Biz inanıyoruz ki onlar şehittir. Makamları inşallah izninde yücedir. Ve istiyoruz ki ümmet olarak hepimiz bu musibetten ders çıkaralım. Bunu temenni ediyoruz. Bunu yapmamız gerekiyor. Sohbetimize başlamadan önce bunu söylemek istedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Oruçla alakalı sohbetlerimiz malum devam ediyor. Kısa kısa böyle hadislerle okuyup paylaşmaya çalışıyoruz. İnsanlar en azından birazcık olsun, biraz bilgi sahibi olsunlar diye. Efendimiz buyurur ki: وَالَّذ۪ي نَفْسُ مُحَمَّدٍ بِيَدِهِ لَخُلُوفُ فَمِ الصَّائِمِ أَطْيَبُ عِنْدَ اللّٰهِ مِنْ رِيحِ الْمِسْكِ. Buyurur ki Muhammed'in canı elinde olan, nefsi elinde olan Allah'a yemin ederim ki oruçlu insanın ağzının kokusu, ağız kokusu var ya oruçlu olduğu için o ağız kokusu mis kokusundan daha güzeldir Allah yanında. Allah oruçlu kişinin ağzındaki kokuyu mis kullanan kişinin kokusundan daha çok sever, hoşnut olur. Dolayısıyla Biz bugün Ramazan-ı Şerif ayındayız. Malum oruç tutuyoruz. Mevlam bizim ağız kokumuzdan bile hoşnut oluyorsa, o zaman biz kalben, ruhen, yürek olarak her şeyimizle Allah'a bağlı kalmalı, bunun hakkını ifa etmeliyiz. Bizler orucun hakkını ifa edeceğiz. Kalbimizi temizleyeceğiz. Kalbimizdeki o sıkıntıları atacağız. Muhasebe edeceğiz. İçimizdeki manevi hastalıkları bertaraf edeceğiz. Hakkıyla oruç tutacağız ki Allah'a layık olalım diye. Peki değerli dostlar, bir fıkıh konusuyla vaazını bitirmek istiyorum. İnsanlar diyelim bazen sorar, efendim ben unutarak bir şey yedim, bir anda aklıma geldi, acaba orucum bozuldu mu der. Bununla alakalı Müslim hadisiyle vaazıma son vereyim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, İzâ nesiye ahadukum feekele ev şeribe felyutimme sevmehu fe innema at'amahullah ve sekahu diyor. Eğer sizden herhangi biriniz oruçlu olduğu halde unutarsa, unutarak bir şey yerse ve içerse, orucunu tamlasın, kesmesin. Ben işte bir şey yedim, oruçlu değilim. Hayır demesin, devam etsin. Çünkü Mevlam o yemeği, o suyu Allah inam etmiştir, ikram etmiştir. Onun nefsini terbiye etmek için işte o anda unutkanlık vermiş ve böyle bir lokma yedirtmiştir. Dolayısıyla unutarak bir şey yediğin zaman, içtiğin zaman oruç bozulmamış olur. Orucuna devam etmemiz gerekiyor. Bunlar önemli değil. Önemli olan orucu hakkıyla ifa etmek. Başta izah ettiğimiz gibi. Yani Allah Resulü diyor ya hani Rubbe saimin leyse lehu min siyamihi illel ataş diyor. Nice insan var oruçludur. Günlerce oruç tutar. Fakat ona açlık dışında hiçbir mükafat verilmez. Nedendir? Çünkü kişi oruç tutar, öbür taraftan insanların kalbini kırar. Öbür taraftan işte arkadaşıyla, komşusuyla küstür. Öbür taraftan efendime söyleyeyim gıybet eder, dedikodu eder, yalan konuşur, Allah muhafaza, göz zinası yapar, başka günahlar yapar. Bunlardan sakınmak lazım. Biz bütün ağzımızla kendimizi muhafaza edersek, sadece mideyle değil, her şeyi muhafaza edersek o zaman orucun hakkını ifa etmiş oluruz ve Rabbim de mükafatını bize kat kat verecektir inşallah. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Rabbim okunan bu ezanların hürmetine bu camilerimizi boş bırakmaz ya Rabbi. İnşallah bu musibetleri ümmetin üzerinde etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.